Evet arkadaşlar, şimdi sizler hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 Story Mode oynayacağız. Böyle seni tahmin ediyorsunuz. Aşağıdan kanalıma abone olup bir like atmayı unutmayın kesinlikle. Bir dakika. Oh. Şimdi bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün çok iyi şeyler yapacağız. Bir dakika, benim borsada param var. Nerede o? Sanki borsada benim param var. Nerede o? Yok. O zaman arkadaşlar bu arada bir dakika, bu düşüşte ama ben yine bunu uygulayayım arkadaşlar. Şimdi bugün banka falan soyacağız. Ben şu parayı yatırayım şuraya. Confirm dedim. Continue. Banka soyacağız bugün. Bunun amacı banka soymak arkadaşlar. Bugün hemen şimdi hatta işaretleyeyim bir tane banka. Burası ne oluyor? Garaj mı? Ne? Banka nerede arkadaşlar? Bunlar garaj mı cidden? Niye üstünde para işareti var o zaman? İlla bir bokluk vardır bunda. O yüzden gidiyorum.
What, you don't see me driving? ¿Qué es eso? Look out! Te voy a romper la cara.
Hayırdır? Bıçağı saplarsam
Fuck you!
şöyle saplayayım mı? Saplayayım mı lan bıçağı?
Look at that.
Saplayayım mı bıçağı? Ha?
Wow. Fuck, dude. Damn.
I've wasted my life.
Ulan ağzına sıçtım. Yürü git.
Leave it.
<laughs> Şimdi şöyle bir of gör. Bir dakika. Bu ev zengin olabilir mi? Yürü yine yapma. Bu eve ben nasıl gireceğim ben?
Save it.
Selamun aleyküm abla.
Stay out of my fucking way!
Bir quiet mi dedi o? Hay. Tövbe tövbe ya.
Kapı açılmıyor. Merdivenlere siper alayım. Alamıyorum. Al siper al. Siper. Siper siper siper. Al. Siper al. Siper al. Şurada bir tane adam var. Tam kafasından vuracağım.
Yeah, I guess that's that, motherfucker!
Köpek kaçıyor. Polis abi. Abi bak senin ağzına sıçarım abi. Ağzına sıçtım abi. <laughs> Arkadaşlar. Ben teslim olacağım ya. Polis abi. Ağzına sıçarım seni. Hayır silahım düştü. Olamaz. Şimdi şu banka mı nedir? Banka mıdır nedir? Heh. Oraya bir gidelim biz. Niye koşuyor olarak gözüküyor? Hiç koşmuyor herhalde. Yeter işte. Bir hata yaptım. Heh. Neyle alacaktık lan bunun parasını? Sen miydi? Ablacım bir durun ya.
Excuse me.
Excuse me ya. Oğlum sen kimsin lan bunlara excuse me diyorsun? Sen mi verdin lan haber polise? Ağzına sıçtım.
You want me? Kill me!
Öyle kimse. Öl. Aha parası varmış lan. 11 dolar mı? Ben bunu 11 dolar için yaptım. Dur bakayım bir. Bir bakayım buraya. Yükselmiş mi? Düşmüş ağzına sıçayım ya. Düşmüş ya. Ama aha eşek tek arabası.
What the
Alamam.
Sorry, lady. Nothing personal.
hell?
Hemen şu garaj mıdır nedir ne boktur.
Ah, shit.
Hemen sürüyorum.
You're going down!
Suspect located. We're moving in.
Of, drift kes.
Ooh, too close! Holy shit!
Bir dakika arkadaşlar, telif yiyeceğiz ya. Michael'a geçemiyoruz.
Oh, you screwed up my car!
Aa! Tövbe estağfurullah. Banka bura mı lan? Selamun aleyküm. Burası banka mı? Neresi banka? Geri zekalı manyak. Neresi banka acaba? Burası banka mı?
Long time no see, Oops.
30. Oha! Arkadaşlar 30 bin dolar diyor.
Yeah, man, I can't wait to go on vacation, hit up some of those Mexicans.
Dur bakayım. Bana. Ay senin ağzına sıçayım. Eksi 10 dolar. Ağzına sıçtı. Düşüş. Aha! En fazla yükselişte olan hangisi? Şu an en fazla seni gördüm, gel buraya. Tüm paramı yatıracağım. Tüm paramı yatıracağım ben sana. 254 dolarımı yatırıyorum. Haydi. Ulan. Hı. Bir dakika. Hı. Çalma.
Get out the fucking way.
Pardon abla. Lan bir dakika, ben buraya gelmiştim lan.
Golly. Isn't this
Hatırlıyor musun? Ha, yok lan, doğru değil. Evet lan doğru. Oha. Arabayı kes. Ama arabayı nasıl keseyim? Çok saçma değil mi abi?
Polis gelirse hepinizin ağzını sıçarım. Bir dakika, benim Franklin şey param vardı, bir dakika.
Hey.
Gerizekalı. Abi bir dakika, ben burayı hatırlayan lan. Bu mal yok. Oğlum burada para çıkmıyor mu? Oha, adamın şeyini var. Oha. Param var orada. Bir dakika. Bir dakika. Ben buraya geçerim. Hileyle geçeyim diyeceğim. Hileyi de bilmiyorum ki arkadaşım. Şuradan geçebilir miyim acaba? Nasıl? Yok, olmuyor. Ben anamı boşuna öldürdüm. Aslı abiler. Aslı abiler. Sizin bu ben şeylerinizi patlatıyorum. Yapamayacaksınız. Oğlum siz ne kaçıyorsunuz lan? Gelin lan buraya. Şşt, kaslı abiler.
Hey, let's do this motherfucker.
Ölme, gelme lan. Paran yok mu lan? Parası yok. Sen benim ne bokuma yaradın o zaman? Sakin sakin yürüyorum ama birden bir tane gangster geliyor ve benim anamı. <laughs> Ablacım adamın aklını alırım ha. Nereye? Ha? Ben nereye gidiyorum? O parası da var ha. Jet ski var burada. Tabii tabii. Hemen şuna binip gitmem lazım ben. Bin şuna bin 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 bin. Bin ve tüy, bin ve tüy. Çok iyi lan. Aç. Geri zekalı. Arkadaşlar bunlar tam bir süzme set. O ne lan? Bir dakika, o neydi? Kırmızı şey. Ben az önce burada kırmızı bir şey gördüm. Gördüğüme eminim. Ah şurada şu. Ne bu? Bu ne oğlum? Bu ne? Dev alkol şişesi mi? Böyle şişeye doğru sıkıyor. Ha, polislerden kurtulmuş bile. Bir dakika. Hı. Şu şeyin aynı. Bu ne lan? Blimp diyor. Sahile gidiyorum. Arkadaşlar şimdi sahile gidiyorum. Ama işte tamam. Böyle. Neyse şuradan bir atlayayım ben bir öleyim ya. Of. Oğlum ne biçim yerler lan buralar. Ya ben şöyle durayım şurada. Aa. Bunun... Tamam. Şimdi amacıma ulaştım. <laughs> Şimdi ya.
That exhibit was amazing.
Lan bir dakika şimdi.
Man, you a genetic experiment gone wrong, dog.
Okey. Oha ne oluyor lan?
Hey, you ain't well, homie. Let's get you up out of there.
<laughs> Evet. Bir dakika. Benim
Nice drive.
para borsada para var mı? Nerede? Oğlum yok mu? Bir dakika. Kaç dolarımız var? 573 dolarımız var şu anda. Ağzına sıçtığımızın polisine geliyor.
Man, screw this.
Tamam, polisler gitti gidecek. Ay anasını sikeyim, ben ne yapayım ya?
Man, I'm sorry, fool.
Polisler bitsin. Neyse.
Woo, too close.
Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ya size ne oluyor? Hayırdır?
Beat the shit out of lesser men than you.
Hayırdır? Size ne oluyor lan? He?
Take some cover.
Aa, hayırdır lan? Ya yürü git. Yürü git lan. Yürü git. Kaç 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 kaç. Çık üstüne, çık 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 çık. Aha, tam yerine geldim ha. Burada beni kimse bulamaz. Hiç kimse. Kurtular mı lan? Alırsınız. Lan. Bir dakika, pompalımı almam lazım. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben her seferinde pompalıma mermi alıyorum ve bu mermi gidiyor. Allah Allah aşkına.
You skinny fucker!
456.
You're dead!
Hayır ya 455. Gel öldür gel vur. Ağzına sıçtı. Lan bir görev yapacağız anasını satayım ya. Allah Allah. Neymiş bu arkadaş? Hı. İyi bari yakın. Merhaba amca.
Fucking homies, what the fuck, man?
Kaç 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 kaç. Hayır. Aa! Polis abi ne yapıyor? Bilmiyorum. Aa! Allah! Bir dakika şimdi. Lan öyle değil. Heh. Lan oğlum. Heh. Heh, şimdi gelelim. Şuraya. Tamam. En çok yükselen hangisi? Lifa Window. O düşüşte Max Render Post falan bir şeyler. Ben bunu yapacağım. 5 olmuyor.
Yo, dumbass.
Tamam. Confirm. Şimdi ne?
Dumb fuck.
Fuck mı?
Fucking fuck.
Hey, get the fuck up out of here.
Read, read, read,
Cocksucker!
read. Sen bana fuck dersin ha? Fuck. Ağzına sıçtı. Çok iyi vurdum onu. Headshot. Polis amca özür dilerim.
Report a Grand Theft Auto on Crusade Road and
Tamam ben kurtuldum polisten.
Damn, 5-0.
Kurtuldum ya. Ben kurtulmuş olmam gerekiyor.
Bitch ass bullshit.
Oğlum ben bu görevi yapmadım mı lan? Neyse arkadaşlar bir gidelim. Daha sonra hemen geleceğim.
Look out the way.
Yenge. Yenge ne yapıyorsun yenge?
Well, damn, excuse me.
Polis adam. Polis.
Yenge, yenge. Bombastik. Bir dakika lan, yanlış yaptım. Ha, burada. Bir sürü çabuk araç. <laughs>
We've got a 140 on Tower Street.
Gel öldürebiliyorsan öldür kardeş. Gel buraya gel. Gel. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen?
Blast on me then, bitch.
Geri git. Sadece ben sana şunu almak istiyorum. Aldım. Aldım.
You got nowhere to go. I'll kill all you punks.
Ya gel öldür, ağzına sıçtım. Öldür.
You're entirely useless to the world.
Aldım. Aa,
Hey, move, fool.
tekerleğini patlattılar. Şerefsizler. Böyle bir şey var mı? Kurgusu var mı ben bilmiyorum.
Southbound.
Ha, oh!
Commercial Bridge.
Oğlum.
Roger.
Hızlıca giderken şuradaki duvara çarptım. 3, 2, 1. Abi öldüreceksen adam gibi öldür. Ha. Adam ol. Haddini bil. Haddini bil. Abi. Abi ben Tony'yi kaç kere yaptım ama ya. Artık canım çıktı. Arkadaşlar. Neyse. Şimdi hemen şu kara borsaya gir. Hemen şuradan yes, hemen alalım şunu.
10 dolar kâr ettik en iyisi. Bir dakika şimdi en yakın silahçı nerede? Olay! Uli uli. Ooo! Headshot! Abi ben yapmadım. Ne oldu kanka? Uyanma değil mi? Uyanma değil mi? Uyusun. Seni. Sana çok çok pis sinir oldum. Bak. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Geri git, geri git. Ha bir de arabayla geçecek mi? Aa, bekle. Heh. Bakayım şöyle. Uf. Arabayla araba da iyiymiş yani. Hiç yolunda sakin sakin giderken vurulacağımı tahmin edebilir misin? Gel gel gel. Gel. Ah. Yani yürü git. Adamı asabını bozma. Ağzına sıçtıracağım. Bana sıçtırma. Bana sıçtıracağım. Ağzına sıçtıracağım. Çok iyi nişancıyım. Ulan hepinizin ağzına sıçarım oğlum. Hayırdır? Ne strawberry? Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup bir like atmayı unutmayın. Hadi o zaman.